Selamün aleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler. Arkadaşlar biz yine ot toplamaya çıktık. Bugün kenker toplamaya çıktık ama bir tarlada yine değişik otlar gördük. Çok güzel otlar gördük. Çok e, kavurma otları yine. Bakın. Şöyle yine tarak otu. Bunlardan toplayacağım sadece. Başka ot toplamayacağım. Yani kavurmalık. Bakın arkadaşlar. Çok güzel büyümüşler. Şöyle yakından çekeyim. Bir arkadaşımız yakından çekti ama özel olarak da bir gün tanıtacağım otları arkadaşlar. Şimdi hava bozuk olduğu için şimdi toplayayım ben bunlardan. Şöyle topladım şimdi bunları. Temizleyeceğim. Torbaya koyacağım arkadaşlar. Şöyle. Gerçekten çok güzel. Gözlemeye bile katılır. Belki katarım. Şöyle kenkerleri bulduk. Arkadaşlar bayağı büyük bunlar da. Bunlardan keseceğim inşallah bakalım. Ne kadar büyümüşler bakın. Oh, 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 oh. Tabii kesmesi zor bunların ama keseceğim tabii.
Dibe koyayım düşmesin.
Şimdi çıktık. Gidiyoruz kenker tarlasına bakalım. Girebilirsek gireceğiz arkadaşlar. Yağmur çok yağdı.
Ahmet abi çok çamur ya.
Girebilirsek gireceğiz. Giremezsek ne bulduysak ondan gideceğiz artık.
Baksana suya bak hala.
Yövmiyesi kaç para oldu bacım?
Dayıyla beraber dayıdan hariç mi?
Şimdi kenker tarlasına geldik. Arkadaşlar bakın. Burası böyle gözünü alabildiği yer kenker. Böyle kenker keseceğiz şimdi. Hı, kardeşim kesiyor. Kes bakalım Şerife şimdi. Şunlardan da keseceğim ben hep. Valla sepet aldık. Sepete dolduracağız. Pazara gidiyor gibi. Böyle önce kıyılarını temizleyeceğiz. Şuraya ulaşalım diye, köküne ulaşalım diye.
En büyük bıçağı alsaydın ya.
Kesiyor. Ay. Bakayım.
Bak Sevgül bak.
He?
Şunu al.
Bunu mu?
Büyük o.
Kesildi bu da. Ay dur.
Eline batma, batırtmaz o.
Seninki kesmiyor. <laughs> Bu da kız kesmiyormuş ya.
Ama büyük keser zorlar. Bilerek değil o.
Ay.
İttir ayağını.
Bitir ayağını. Ha.
Heh. Bakın arkadaşlar ne kadar büyük. Şöyle. Tamam şimdi şey dur dur.
Durdurayım mı?
Aynı yere bas kırmızıya. Uh. Arkadaşlar bayağı topladık bakın. Şöyle bagajı doldurduk. Yani doymuyoruz. Tarlaya geldik mi doymuyoruz.
Kurabiyeleri açacağım da. Değil mi?
Şimdi bir kıyıya geldik arkadaşlar.
Dur sevgili açayım.
Çayla kurabiyeyle falan yiyeceğiz. Şöyle.
Nerede kaldı bu çaylar?
Bir dakika. Bekle. Cengiz de arabanın içinde. Şöyle arkadaşlar.
Arkadaşlar bana bakıyor bunlar. Burada çay, kurabiye, mandalin.
<laughs> Evet.
Bir de bir şey bir şey. Hemen şu dalı veriyor hemen.
Anam vallahi nasıl diken girmiş biliyor musun? Şimdi onda bunda çay var. Sen suyu.
Hepimiz.
Biz çayımızı içelim şimdi arkadaşlar. Yemek yaparken tekrar görüşürüz.
Dur dur. Neden şeklini almadım bir tane cam bardak?
Ne yapalım? Oraya
Bana çay da kurabiyem de ben burada yerim sevgili.
tamam. Kendi almadım mı?
Ya çay şey yedik.
Dedi.
Tamam mı?
Tamam.
Hmm, patladı. Ee, kaldım şimdi. Alsam aslında internetten böyle alsam ya.
Çay içiyor bizimkiler. Haberleri yok, ben çekiyorum.
Lazım.
Hmm.
Afiyet olsun.
Tabii lazım oluyor tabii ki.
Lazım oluyor işte bak böyle. Hı hı.
Hı. Alayım sen. İnternete bakmalı.
Hı hı.
Benim çaydan geldi bir tanesi almıyordu.
Ben arabanın içinde oturuyorum böyle arkadaşlar.
Sonra ben ısmarladım. Benim evdeki çaydan bakayım ya.
Çarşamba.
Aman yeter dedim.
Maşallah kenkerleri topladık geldik.
Arkadaşlar kenkerleri topladık. Geldik, bayağı da bulmuşuz. Şimdi ayıklayacağım, yemeğini yapacağım. Şuraya kabımıza su kattım. Şöyle kenkerlerimizin bunun ayıklaması var bir de. Şöyle çok tiken arkadaşlar bunlar.
Sırf tiken ellerine dikkat et.
Önce şöyle tikenini alıyoruz. İçinde şöyle tüyü var. Görünüyor mu?
Görüyor görüyor. Sen çek, ben ayarlıyorum.
Bakın şöyle tüyüsü var. Bunu böyle alıyoruz. Bunu tam alamadım ama şuna keseyim.
Ben yemek yaparken ama tüysü çıkacak yani zarı.
Şöyle tabii tüy. Bir de dışında var. Şöyle orasını alıyoruz. Aynı e, enginarın yapraklarının yemeği nasıl oluyor arkadaşlar? Öyle şöyle katacağız. Buralarını da katıyorum. Bunlar da yemeğe de katılır.
Yemek için.
Normal hani öyle çiğ de yenilebilir. Çok varmış bayağı. Şöyle
Baksanız arkadaşlar nasıl büyümüş ya maşallah kenkerlere. Mandalin bahçelerinin içinde bunlar böyle. Şunlara baksana, sevgili orada temizliyor.
temizliyorum bakın. Şöyle bu tüyler mutlaka alınması lazım. Şöyle yaramaz olan yerler. Şöyle Buralarda çok olursa onları da atacağım içine.
Temizle bakalım da sonra gösterir sevgili hepsini.
Ha, hepsini temizleyeyim ben bunu. Şimdi bunun temizlenmesini yakından göstereyim arkadaşlar. Baya şöyle. Şöyle bakın.
Diken.
Tikenlerini alıyoruz şöyle. Ondan sonra içinde şöyle tüysü var bakın. O alınıyor. İçi buz gibi tertemiz oluyor. Dışında da aynı şekilde zarı var. Şöyle.
Evet, çok.
İstediğiniz şekilde ufaklı büyüklü doğrayın.
Pirinç mi konuyor buna sevgili ne konuyor? Bulgur mu?
Pirinç de katılabilir. Ben bu sefer tavuk etli yapacağım.
Hmm.
Aynı şey Şevketi Bostan yemeği gibi.
Değişik olacak yani.
Ha, öyle borani gibi de yapılabilir. Eğer et türü bir şey yoksa. Hani ıspanak yemeğini nasıl yapıyoruz?
Aynen.
Onun gibi de yapabiliriz.
Tamam bakalım. Kapatıyorum ben şimdi.
Tamam.
Evet.
Şimdi arkadaşlar güzelce ayıkladım bakın. Suyunu döktüm tekrar. Böyle suyu biraz kararır gibi oldu. Yıkadım. Tekrar suyun içinde. Şimdi tenceremize yağı döküyorum. Şimdi göz kararı tabii. Tavuk etinden yapacağım ben. Önce tavuk etini kavuracağım güzelce.
Soba yanıyor.
Şimdi bu kavrula dursun. Şöyle tavuğun suyu çekildi arkadaşlar. Şimdi bir tane de kuru soğan doğramıştım. Onunla da güzelce kavrulacak. Bu da kavrulsun güzelce. Şu kenkerin baş kısımları da yeniyor arkadaşlar. Çiğ olarak yeniyor. Yemeğin içine de atabilirsiniz ama burası çok lezzetli olur. Hani çiğ daha güzel e, seviyoruz. Şöyle soğanla tavuk güzelce kavruldu. Hafif pembeleşti arkadaşlar. Şimdi kengerini atıyoruz içine. Şöyle suyun içinden. Bismillahirrahmanirrahim. Bununla da kavrulacak. Sonra suyunu koyacağız. Piştikten sonra terbiyesini yapacağız. Şevketi Bostan gibi. Şöyle arkadaşlar bayağı pislik çıktı. Geri kalanını da sepete koydum tekrar. Bunu ayıklarken mutlaka çok dikkat etmek lazım. Yoksa diken doluyor eliniz. Şöyle kenger yemeğimiz bayağı kavruldu. Suyunu çekti. Şimdi sıcak suyunu koyacağım üstüne. Şöyle. Tuzunu da atıyorum. Göz kararı. Şimdi yemeğimiz tamamen pişmesi lazım ki sosunu yapalım.
Şöyle yemeğimiz pişti. Çok güzel oldu arkadaşlar. Bir tanesini tattım. Gerçekten enginar yemeği gibi aynı olmuş. Ee, bir kaşık un. Şöyle göz kararı limon sıkıyoruz. Yarım sıksam yeter herhalde. Cengiz dur dur bir şey çekirdeklerini alayım.
Tamam.
Şöyle üzerine birazcık su kattım. Yani onu açabilmek için. Şimdi bunun suyundan da birazcık alalım.
Bu neyi oluyor sevgili? Terbiyesi mi?
Hı hı, terbiyesi çok bu. Lezzet verir. Gerçi sossuz bile yenecek bu ama terbiyesini de yapalım bakalım. Şöyle.
Bu terbiyesi lezzet veriyor ayrıyetten.
Hı hı. Şöyle bununla da biraz kaynayacak. Hani özleşsin. Tamam, şimdi bununla kaynatalım beş on dakika. Yemeğimiz pişti. Kenger yemeğimiz pişti arkadaşlar. Bakın şöyle kıvamı bu şekilde.
Hakikaten güzel görünüyor.
Yani suyu koyu. Şimdi Cengiz tadım yapsın bakalım.
İlk defa yiyeceğim arkadaşlar ben de.
Evet.
Sıcak değil değil mi sevgili?
Sıcak biraz soğusun öyle ye.
Tamam.
Gerçekten çok güzel oldu. Misler gibi tazecik toplayıp geldik. Doğadan soframıza. Şimdi biraz biraz soğusun bu.
Doğal.
Sen tadım yap bakalım Cengiz.
Ondan sonra tadına bakarız. Tamam. Arkadaşlar şimdi yaptığımız kenker yemeğini, yani yaptığımız derken sevgilinin yaptığı kenker yemeğinin tadı, tadına bakıyoruz.
Evet. Hı. Test edecek.
Ee, ben de kenker yemeğini e, hayatımda ilk defa yiyorum. Tabii şeye benziyor bu görüntüsü. E, enginar yemeğine.
Yok, görüntüsü Şevketi Bostan'a benziyor ama tadına bak bakalım.
Şey, Şevketi Bostan ha. Evet.
İlk defa yiyorsun, doğruyu söyle.
Ben de hiç ağır olmaz öyle.
<laughs> Yalan konuşmaz, doğru. Evet.
Ellerine emeklerine sağlık hanım. Hakikaten tadı harika.
Tadı neye benziyor söyle bakalım.
Vallahi Şevketi Bostan'a benziyor hakikaten yani.
Ben tattım, enginara benzettim.
Enginar'a da benziyor. Şevketi Bostan'a da benziyor.
Çünkü onlar hepsi bir şey aileden geliyor, kenger e, türü.
Ama ben da, yani e, dediğin gibi ona da benziyor da ikisini de anıştırıyor yani. Ama gerçekten şey diyeyim ben bir dakika.
Lezzetli değil mi?
Anlayamadım, bir kaşık daha alayım.
Heh, bir daha al bakalım. Bir daha al bakalım. Çok lezzetli değil mi? Arkadaşlar bulunduğunuz yerde varsa bu kenkerlerden mutlaka pişirin derim. Hani bilmiyorsanız.
Arkadaşlar ben kendi kendi damak tadıma güvenirim genellikle. E, yani seçiciyim de yemek konusunda. Hakikaten güzel bir e, tadı var. Varsa bulunduğunuz bölgede toplayıp yapmanızı tavsiye ederiz.
Tabii. Çünkü doğadan sonuçta e, doğal.
Doğal, sağlıklı. Ondan sonra kenkerin biliyorsunuz kendine has e, Nasıl diyeyim, hastalıklara faydalar var.
Hı hı.
Diş etlerine iyi geliyormuş, tansiyon düşürüyormuş.
Şekere biraz faydası var mı?
Şekere, diyabete iyi geliyormuş, kan şekerini dengeliyormuş.
Fazla araştırmadık gerçi de. Hani bu kadarını bildiğimiz için arkadaşlar.
Yani internette baktığım kadar. Evet.
E, videomuzu burada bitirelim.
Arkadaşlar, tamam.
Sen bitireceksiniz.
<clears throat> Kanalımızı izlemenizi her zamanki gibi isteriz. İzledikten sonra beğeni yapıp abone olmayan arkadaşlarımız abone olmasını da isteriz.
Yorum yapmayı, yazmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet, yorum, yorumlarınızı da bekliyoruz. Sizleri seviyoruz. Özellikle bana yaptığınız dualar için hepinize çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Allah razı olsun.
Allah razı Hepinizden, hepinizden Allah razı olsun. Binlerce kere.
Dualarımızın, dualarınızın çok büyük faydasını görüyoruz. Teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz.
Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın.